Deniz Akkaya, on altı yaşındaki kızının kendisine saldırıp balkona kilitlediğini iddia etti. Akkaya, "Beni saatlerce balkona kitleyen kızım, polisleri aramaya cesaret edemez derken, aramam neticesinde gelen ekiplere çıkardığı zorluk yetmedi, bir de beni dövdü diyerek itibar suikastine geçti. Anne olmak bu değil ve olmamalı. Allah tüm annelere sabır versin," ifadelerini kullandı.
Şimdi aile olmaktan, aileden falan anlamayan, nasibini almamış bazı ucubeler var burada yorum yapıyor. Bakın, size küfürü basmam dışında bana mahkeme salonunda söyleyebiliyorsanız aynılarını söyleyeceksiniz. Ben parayı basar size yine küfrederim. Ama sizde öyle bir cesaret varsa benim burada, benim sizle derdim yok. Bu konu buraya nasıl gelmiş? Beni seven insanlara anlatıyorum. Defolup gidebilir gerisi. Şimdi bu konu niye buraya geldi? Benim kızım, ben bir yetmiş dokuz boyundayım. Benim kızım bir yetmiş beş boyunda. Benim kızım böyle yarım metre bir çocuk değil. Ve bu telefon için can hıraç bir şekilde sol bacağıma yapıştı. Yuvarlanarak artık üstümden atmak için bakın sol bacağımın tamamına yapıştı. Çığlık atarım, bağırırım demeye başladı. Kendimi balkona attım. Önce balkonu üstüme kapattı. on beş dakika açmadı. Sonra sandalyeye bakın, balkon da bu arada dar bir balkon. Arkasına sandalyeyi çekti. Çığlık atmaya başladı. Bağırmaya. Biz burada hapşırsak inanılmaz ses oluyor. Son derece sakin, nezih bir aile apartmanında ve sitesinde oturuyoruz. Bağırma dedikçe bağırdı. Kapıyı aç diyorum, açmıyor. Beni delirtme dedim. Ben bu sefer ben bağırmaya başladım. Aradan yarım saat geçti. Aç şu kapıyı diyorum. Artık en sonunda güvenliği çağırdım. Tamam mı? Bilip bilmeden kimse konuşmasın. Biri, şey, güvenlikten üç tane beyefendi geldi. Dil döktü, diyor ki ya telefonu aşağı atacakmışım ya da ona verecekmişim. Dedim ki sana telefon falan yok. Şimdi ben içinde ne sakladığını da bilmem gerekiyor. Konu babasıyla mesajlaşması dışında bir şey. Ve onu bulacağım ben. Şifresini aç dedim. Aşağıdan güvenlik bağ. Hiç sallamadı onları. Tabii ki bu gürültüye bütün apartman indi. Çünkü kırk beş elli dakika geçti. Güvenlik yalvarıyor. Sitedeki koskoca kadınlar, adamlar, dünyada hepsi tatlı, melek gibi insanlar. Benim yerin dibine geçtim biliyor musunuz? Yerin dibine geçtim. Tamam mı? Benim yerime burada bana aptal aptal yorum yapmasın kimse. Tamam mı? Ben burada küçüldüm küçüldüm bu balkonda, sinirden ne yapacağımı şaşırdım. Çünkü yaptığı şey o kadar insanın üstünde beni manipüle ederek kendine saldırtmaya çalışmak. Kollarını böyle şey yapmış, ya aşağı atsın ya bana versin.
Bir saat on beş dakika sonra en sonunda ben avukatımı aradım. Polis gönderin bu işi dedim, polis aramızda çözelim. Polis arabası yani ekip gelemedi. Bu sefer ben ağlayarak aradım. yüz on iki. Sonra bir daha aradım. Bakın ben arıyorum, tekrar söyleyeyim. Çünkü beni yaklaşık bir, bir buçuk saat geçti. Bu arada zannetmeyin ki komşularımız ikna etmeye çalışıyor sağ olsunlar. Güvenlik Allah'tan kamera her yer. Anlatabiliyor muyum? Polis geldi. Polisi sallamadı benim kızım. Açmayacağım kapıyı dedi ve açmadı polise. Bakın benimle ilgili yorum yaparken alnınızı karışlayacağım. Ay çok özür dilerim burada iyi niyetle yorum yapanlara. Ya siz benim yaşadıklarım, yani apartmandakilere rezil olduğumu mu, beni nasıl küçük düşürdüğünü, elimden bir kaza çıkacak artık son raddedeyim sinirimin. Yani dayanamaz haldeyim. Hem bir yandan insanlara özür diliyorum, hem ağlıyorum. Kapıyı açmıyor, iteyim istiyor. Bir de dar, yanlış anlamayın, ani bir hareket olacak, aşağı düşeceğiz. Bir buçuk saat geçti. Polis geldi. Polise de açmıyor. Ee, en sonunda polis dedi ki ben elinden alacağım annenin, vereceğim sana. Kapıyı açtık polise. Polis tabii ki vermeyince. Bu sefer sağ olsun komşularımız geldi. Ben artık boşaldım, ağlamaya başladım. Onu içeride bıraktım polislerle. Telefonunu alamayınca annem beni dövdü dedi. Yani şöyle söyleyeyim. Bir buçuk iki saat polis dil dökerken komşular hiç böyle bir şey yoktu. Ne zaman ki telefonu alamadı ve bana bunu yaptı. Lütfen benimle ilgili yorum yaparken bilip bilmeden yapmayın. Benim yeterince acım var, tamam mı? Bu korkunç bir şey. Ve lütfen burada kendi pedagog sananlar da yorum yapmasın. Tamam mı? Her kötülüğe de bir kulp bulmayın. Bazen kötülük doğuştan gelir. Anlatabiliyor muyum? Belki de genetiktir. Ama bana bunu kimse yapamaz.